Evet. Sevgili örgütümüz, basın mensupları bir an önce bitirelim, törene, törenimize geçeceğiz.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Basın mensuplarımız iki dakikamız var. İki dakika sonra lütfen alanı boşaltalım. Evet. Evet efendim, lütfen burayı lütfen açalım. Basın mensuplarımız bize yardımcı olun. Tamam efendim, lütfen, lütfen. Tamam. Lütfen arkadaşlarım, tekrar size arkadaşlarım lütfen basın mensupları işimizi zorlaştırıyorsunuz bakın. Lütfen şöyle efendim şöyle alalım sizi lütfen, rica ediyorum. Bakın anıtın önünü açmamız lazım. Rica ediyorum basın mensupları. Lütfen. Genel Başkanımız birazdan size zaten hitap edecek. Rica ediyorum. Şurayı, şurayı bana açar mısın? Evet, çelengi alayım buraya arkadaşlar. Çelengi alayım buraya. Çelengi alayım.
Şöyle bir geçin de çelenk geçsin ya. Olayın ahengini bozuyorsunuz arkadaşlar. Biraz geri.
Biz de aynı şey yapmaya çalışıyoruz. Bir adım geriye alabilir miyiz burayı? Çelenk gelsin.
Evet, törene başlayabiliriz. Evet. Ses kumanda. Hazır mısın? Tamam.
Siz öne geçin ki geçin. Sen arkada oraya. Oradan bırak. Oradan geçti yanımızdan. Yanımızdan geçiyorlar. Ama böyle tutamayız ki biz burayı.
Sayın Genel Başkanım, Sayın İl Başkanım ve çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz ikinci yaşını kutlamak üzere buraya geldik. Hepiniz hoş geldiniz.
Ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Şimdi bu büyük mirası ve onurlu mücadeleyi bir kez daha selamlayarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk anıtına çelengimizi sunacağız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Atatürk anıtına çelenk sunumunu gerçekleştirecektir. Sizleri, sizleri ülkemizin ve partimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Efendim.
Arkadaşlar sağ tarafa geçin.
Abi ver elden ele.
Sağa geç, sağa geç. Evet.
Ben mikrofonu koyacağım.
Tamam.
Pardon.
Gel abi.
Evet, mikrofonları alalım.
Burayı biraz açalım.
Ben böyle koyabilirim.
Diğer uca koyalım. Basını karşıya alalım.
Varsa mikrofon alalım hızlıca. Tamam.
Hadi bırakalım. Tamam hadi bırakalım.
Hadi arkadaşlar.
Oynarsak, oynarsak.
Sayın basın mensupları bakın. Sizler
Şöyle boşaltalım.
Burayı komple.
Boşaltalım. Şurayı boşaltalım. Hazır hazır.
Zelal, mikrofonu ne yaptın? Mikrofonu ne yaptın? El, el, el mikrofonu. El mikrofonu.
Arkadaşlar oynamayalım artık mikrofonlarla. Hadi.
Günün anlam ve önemini belirtmek üzere, konuşmalarını yapmak üzere Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'i kürsüye davet ediyorum.
Biraz açabilir misiniz? Biraz açın. Biraz açabilir misin abi? Biraz açabilir misin abi? Tamam abi.
Efendim, efendim bir dakika durabilir misiniz? Arkada kameraların hepsi kurulmuşlar. Şu an hiçbirimiz sizi çekemiyoruz. Alanımıza herkes girsin, en azından şu arkadaki insanlar eğilirse biz de sizi rahat rahat çekelim.
Fotoğrafçılar çeksin ayrılsın.
Evet, fotoğrafçılar çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar fotoğraf Fotoğrafları alalım, çekilelim, kameralar kurulacak.
Sen de biliyorum.
Hadi.
Sen de çıkıyorsun.
Birkaç adım geri. Geriye abi. Sen de geriye. Doğuştan sen de yönlendir.
Fotoğrafçı arkadaşlarımız fotoğrafları çeksin.
Fotoğrafçı arkadaşlar tamam. Çekenler ayrılsın lütfen hadi. Fotoğrafçı arkadaş. Kameralar kurulacak hadi. Hadi. Fotoğrafçı arkadaşları alıyoruz.
İnisiyatif al ya aç orayı. Karşıda bütün kameralar.
Sayın Genel Başkanım.
Yardım et.
Tebrikler.
Bir iki adım geri almamız lazım lütfen. Bir iki adım geri almamız lazım lütfen. Lütfen. Bakın bir iki adım geri almamız lazım. Sizden rica ediyoruz. Bir iki adım geri almamız lazım.
Arkadaşlar hiçbir, hiçbir basın kuruluşuna bu meydanda, bu meydanda, bu meydanda olup sözüme değer veren herkese sesleniyorum. Hiçbir basın kuruluşunun emekçisine tepki göstermeyin. Hepsi mesleklerini yapan kıymetli kardeşlerimiz.
Bir saniye.
Hayır.
Tamam, tamam abi geç sen de geç. Tamam. Tamam.
Değerli arkadaşlar,
Biraz geri almamız lazım. Lütfen. Yapacak biraz geri alalım.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, çok değerli İstanbullular. Bugün dokuz Eylül ve bugün dokuz Eylül. Değerli arkadaşlar, çok rica ediyorum. Kimseye, kimseye hak ettiğinden fazla bir önem atfetmeyin ve lütfen beni dinleyin.
Seni seviyorum. Candan.
Bugün dokuz Eylül, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü. Bugün dokuz Eylül, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partililerin doğum günü. Bugün sabahın ilk saatlerinde Ankara'da kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret ederek ardından İsmet Paşa'yı ziyaret ederek daha sonra diğer arkadaşlarımız, Ankara'da kalan arkadaşlarımız, devlet mezarlıklarındaki önceki genel başkanlarımızı, partimize emeği olan büyüklerimizi ziyaret ederken ben buraya geldim ve İstanbul İl Başkanım Özgür Çelik'le birlikte
Onu çok seviyoruz. Özgür.
Özgür Çelik'le birlikte rahmetli genel başkanlarımız Altan Öymen'i ve Erdal İnönü'yü mezarları başında andık, saygımızı sunduk ve buraya geldik. Araç şu köşeyi dönerken Taksim Meydanı'nı ve sizleri gördüğümdeki duygumu şöyle ifade etmek isterim. Araç buraya döndü. Tüm Türkiye dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönlendirdiği talimatlı yargıyla Türkiye'nin kurucu partisine, onun İstanbul İl Başkanlığı'na karşı yapılan bir darbeyi ve bunu beş bin polisle birlikte gerçekleştirenleri gördü. Eğer yetkinizi, eğer yetkiyi AK Parti yargısından alırsanız beş bin polise ihtiyacınız var. Ama eğer yetkiyi milletten alıyorsanız işte Taksim'e gelirsiniz, sizi beş bin tane partili karşılar. Köşeyi, köşeyi dönüp de bu meydanı hınca hınç sizlerle dolu gördüğümde Özgür Başkan'a meydanı işaret ettim. Dedim ki bu partide en önemli görevi genel başkan yapmıyor. En önemli görevi dünkü durumu görüp bugün elli kişiyle konulacak bu çelenk koyma sunma törenini, bunu vazife bilip günün ortasında güneşin altında gelip de duran şu partili yapıyor en önemli görevi dedim. Bu partili yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölebilirler mi? Cumhuriyet Halk Partisi birdir, bütündür, tek teminatı üyeleridir, sandıktır.
Türkiye'yi sandıksız yönetmeye niyet edenler, Türkiye'de Gazi'nin kurduğu tek adamı yollayıp Gazi'nin kurduğu cumhuriyette İsmet Paşa'nın kaybettiği seçimle Türkiye'ye armağan ettiği çok partili rejimi, iktidarların seçimle gelip seçimle gitmesini, seçim kaybettiğini anlayınca hazmedemeyenler şimdiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Kongresi, İstanbul İl Başkanlığı üzerinden sandığı kaldırmaya, yerine atanmışlar getirmeye çalışıyorlar.
Öyle yok.
Göndereceğiz onları. Onları göndereceğiz.
Teslim, teslim olmayacağız.
Asla.
Neyime güveniyorsun? Sadece ve sadece size güveniyorum. Sadece ve sadece size güveniyorum.
Öyle bir şey yok. Biz seçtik sizi. Öyle bir şey yok. Bizi bile
Bu ülkenin Bu ülke Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaya giderken bir tek adamın talimatıyla hakkında ölüm fermanı, idam cezası verilmiş, ölüm fermanı boynunda Kurtuluş Savaşı'na çıkmış biri tarafından kuruldu. Tüm genel başkanları suikast girişimlerine uğradılar, linç girişimlerine uğradılar. Gün oldu, parti kapandı. Genel başkanlar, yöneticileri, il başkanları cezaevlerindeydi. Cezaevindeyken bile kalkıp dokuz Eylül günü takım elbise giyip cezaevindeki Atatürk maskına gidip de çiçek koymuş bir gelenek asla ve asla parçalanamaz, ele geçirilemez, teslim olmaz, olmayacak. Ben partimi, ben partimi elbette her bir üyeme, ancak içinde bulunduğumuz durumu gördüğümüzde bu durumu Türkiye'nin, Türkiye'nin sandığı, yani beni yönetecek kişiyi ben seçmeliyim diyen, Ben kime dersem o seçsin, eğer beğenmezsem gönderirim. Ben milletim, milli iradeyim diyen herkese sesleniyorum. Ben partimi elbette üyelerime ama siz vicdanlı demokratlara, bu sandığın kıymetini bilenlere, ben kimi seçersem o yönetir diyen vicdanlı insanların, ahlaklı insanların engin yüreklerine emanet ediyorum. Bugün Silivri'de kalkan, partinin kuruluş günü için giyinen, bulundukları hücrelerde bizimle birlikte İstiklal Marşı söyleyen İstanbul İl Başkanımızın bugünkü çağrısına kendim Silivri zindanındayım ama yüreğim, gönlüm, ruhum Taksim'de sizlerledir diyen Ekrem Başkanı ve arkadaşlarımızı selamlıyoruz.
Selam olsun.
Buradan, buradan darbe dönemleri dışında partinin saldırı altında olduğu en zorlu günlerde seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede mücadele eden, sabahleyin kalkıp birazdan gelirler deyip çayı demleyen ablamdan, abimden gün boyunca baba ocağına odun çekenlere, çorbasını kaynatanlara, bacasını tüttürenlere, Atatürk'ün emanetine evladı gibi sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne selam olsun.
Sağ ol canım benim, yavrum benim. Allah nazarlardan saklasın seni. Sizi de beni de.
O baba evinin kapısı ardına kadar açıktır. Baba evini devletin, milletin evladı polislere kanunsuz emir verip onları baba evine ite kaka, kavga dövüş, gaz sıkarak yollayanlara inat. Biz Partimizin, baba evimizin kapısını herkese açık tutuyoruz. Bize dayanışma gösteren, sahip çıkan, muhalefetten diğer siyasi partilere saygılarımızı sunuyoruz. Ve bu, bu acımasız, haksız, hukuksuz saldırıyla tapusu dahi genel merkeze kayıtlı binadan halen daha polisleri çıkarmayanlara, halen daha kardeşlik hukukunun üstünde bir hukuk tanımayan bu partide kardeşi kardeşin karşısındaymış gibi göstermek için algı operasyonu yapmaya çalışanlara şunu söylüyorum. Kardeşler son seçimde yarıştılar. Yarısı kazandı, yarısı o gün kazanmadı ama demokrasi fikrinin insanları, demokrasi fikrinin sahibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri o günden beri birlikteler. İstanbul'da Özgür Başkan'a oy veren delege kadar vermeyenler bu süreçte partiye sahip çıkıyorlar. Biriz ve beraberiz. Aynı hayatım boyunca şahsıma yapılan pek çok kusuru, pek çok haksızlığı affettim. Kolay barıştım, kolay barışırım. Ancak bu partide, bu partide, bu partinin her kademesinde görev yapmış kim olursa olsun bu kardeşlik hukukuna, bu birlikteliğimize, bu tek vücutluğumuza, kırk yedi yıl sonra birinci parti oluşumuza, arkadaşlarımızı zindanlarda tutanlara karşı tek yumruk oluşumuza, her çarşamba bir ilçede, her hafta sonu bir şehirde, o şehrin, o ilçenin tarihinin en kalabalık eylemlerini, en kalabalık eylemlerini yapışımıza gölge düşürmeye çalışan, saraya alet olup bu partiye zarar vermek isteyen bir karından doğurduğum kardeşim olsa affetmem, affetmeyeceğim.
Affetmeyeceğiz. Göndereceğiz, affetmeyeceğiz.
Partiliyim diyen, partiliyim diyen, Herkesi partinin seçilmişlerine, seçme iradesine saygı duymaya, sahip çıkmaya, görev bekleyen herkesi içinde bulunduğumuz süreçte özgürce aday olmaya, yarışmaya ve bir güç alacaksa bu örgütten, bu partiden devlet için bir yetki alacaksan bu milletten yolun geçtiğini hatırlamaya, öğrenmeye, bundan sapmamaya davet ediyorum. Bunun aksi, bunun aksi yapılan her davranış, her adım, her söz nazarı itibarımda temsil ettiğim makam itibariyle partime, kurucusu olduğumuz Cumhuriyete ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına hakarettir, ihanettir. Türkiye'nin ilk siyasi partisi olmasından dolayı aslında tüm siyasi partilerin, tüm geleneklerin de temsil edilmesini sağlayan öncü partimizin yaş günü sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, Türkiye demokrasisinin, demokrasi fikrine inanan herkesin doğum günüdür. Tüm demokratların adına hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve biz haklıyız, biz kazanacağız, asla teslim olmayacağız. Demokrasi kazanacak, Türkiye kazanacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Bir annemin eline gel, gel. Gel anam.
Açın, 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 açın.
Gel. Tamam, kurban olayım.
Ne yapıyorsun ya?
Ya tamam ya, tamam ya.
Gel, bak bu çocuk çekecek.
Ya yapmayın işte ya.
Arkadaşlar, sakin arkadaşlar.
Gençler! Yüklenmeyin ya.
Yüklenmeyin, ezileceğiz lütfen.
Birisi yazar. Ha, öyle yapar. Burada WhatsApp varmış. Arkadaşlar kolay gelsin. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Biz böyle çıkınca
Sorularımız vardı.
Tamam hadi artık. Tamam bırak.
Ay bu yurttaşlar.
Ya bu ne ya?
Yurttaşlar, yurttaşlar ya.
Kolay gelsin.
Ben alıyorum herkesinkini. Kim istiyor? Alın. Ver, ver abi, herkesinkini alıyorum şuradan.
Ben çıkmaya çalışıyorum. Farkındayım, farkındayım.
Utku.